Açıkçası her yıl Yüksekova'nın belli başlı sıkıntıları var. Onlardan bir tanesi de gerçekten bu kirli hava. Her sene bu saatlerde özellikle o kirli havadan dolayı birçok insan hasta oluyor. Ki keza ben de öyle. Bir an önce bu kirli havaya bir çözüm bulunması lazım. Umarım bir an önce artık Yüksekova'ya da doğalgaz gelir de bizim Yüksekova halkı da bu kirli havadan bir an önce kurtulur. Astım olmak, başta olmak üzere tabii birçok hastalığı tetikliyor. O yüzden bir an önce Yüksekova'ya da bir çözüm bulunması lazım.
Vallahi hava kirliliğinden dolayı maske takıyoruz, takmak zorunda kalıyoruz. Hani hem hastalık nedeniyle hem nefes almaktan bayağı zorlanıyoruz. Buna bir son verirse gelse çok iyi olur. Vallahi biz de bekliyoruz. Bir iki senedir hep diyorlar gelecek, inşallah gelir. Bir an önce gelseydi çok iyi olurdu. Yani gerçekten bayağı zorlanıyoruz artık. İnşallah gelir.
Şahsen hoşumuza gitmiyor bu manzara çünkü hepimiz zehirleniyoruz. Yani eğer doğal yöntemlerle bunlar giderilirse çok iyi olur. Herkes açısından iyi olur. Yok, daha gelmemiş yani. Mesela ben kendim şahsen TOKİ'de oturuyorum ve ben gerçekten çok rahatsız oluyorum. Akşamları uyuyamıyorum şahsen o kokudan dolayı. Ve bu beni çok etkiliyor yani sağlık açısından çok kötü etkiliyor. Yani yürüyemiyorsunuz. Yani her yer kömür. Yani bildiğiniz kömür üstümüze düşüyor yani kömürün dumanları falan her şey üstümüze düşüyor. Yani memnun değiliz.
Ülkemizde çok ciddi bir hava kirliliği var. Yani astım yaşı artık 30-25 yaşlara indi. Büyük bir hava kirliliği var. Yaklaşık 10 yıldır, 15 yıldır bu doğalgazı bekliyoruz. Çekiyoruz yani şu binaların bacalarına bak. Şu tarafa bak. Yani millet artık bu saatten sonra gezemiyor. Saat 2'de 3'te millet evine gidiyor. Yani böyle bir şey yok. Hakkari gibi bir yerde doğalgaz var. Yüksekova ilçesinde doğalgaz bulamıyor ve İran'a o kadar yakınız. Doğalgaz yok. Yani insanlar artık mahvoldular. Hastanelere gitsen her gün hastalık başına almış gidiyor. Bu neyden kaynaklanıyor? Bu hava kirliliğinden kaynaklanıyor. Hani durum bundan ibaret. Yetkililerden artık gerekeni yapmasını bekliyoruz.
Vallahi hava kirliliği görüyorsunuz işte. Yüksekova'da doğalgaz yok. Yıllardır bekliyoruz. Hakkari'ye kadar geldi ama Yüksekova'da gelmemiş. Şimdi görüyorsunuz belki karşıda da hava kirliliği çok. Bizim insanlarımız hasta. Hastaneye gitseniz zaten orada durum çok vahim. Yetkililerden bir an önce bir çözüm bulmalarını istiyoruz. Eğer doğalgaz gelse daha iyi olur. Yani işte sana dediğim gibi çok kirli havalar. Her gün de maskeyle gezemeyiz vallahi artık. Görüyorsunuz yani. Durumlar çok kötü.